Yerel S E O, belirli bir bölgedeki işletmelerin Google ve diğer arama motorlarında üst sıralarda yer almasını sağlayan optimizasyon çalışmalarıdır. Özellikle restoranlar, klinikler, mağazalar ve emlak ofisleri gibi fiziksel bir konuma sahip işletmeler için büyük önem taşır. Yerel S E O'nun en önemli adımlarından biri, Google Benim İşletmem, Google My Business, kaydı oluşturmaktır. İşletme adı, adres, telefon numarası ve çalışma saatleri eksiksiz girilmelidir. Ayrıca, müşteri yorumlarına yanıt vermek sıralamayı olumlu etkiler. Yerel anahtar kelimeler kullanmak da kritik bir faktördür. Örneğin, bir diyetisyen Adana diyetisyen, bir otel ise İstanbul Boğaz manzaralı otel gibi terimlerle hedef kitleye ulaşabilir. Web sitesi içeriklerinde ve meta açıklamalarda bu tür kelimelerin geçmesi Google sıralamanızı yükseltir. Yerel dizin kayıtları ve backlinkler de işletmenizin otoritesini artırır. Yelp, TripAdvisor gibi sitelere kayıt olmak güvenilirliğinizi artırır. Ayrıca yerel haber sitelerinde işletmenizle ilgili içeriklerin paylaşılması da faydalıdır. Mobil uyumluluk ve hızlı yüklenen bir web sitesi, özellikle mobil aramalar için büyük önem taşır. Kullanıcı dostu bir tasarım ve hızlı açılan sayfalar, yerel sıralamanızı iyileştirir. Sosyal medya ve konum bazlı paylaşımlarda yerel S E O'ya katkı sağlar. Facebook, Instagram ve Twitter gibi platformlarda işletmenizin konumunu paylaşarak yerel hedef kitlenize daha kolay ulaşabilirsiniz.